Edirne'de etkili olan yağışlar ile Bulgaristan'daki barajlardan yapılan kontrollü su salımı sonrası debisi hızla yükselen Meriç Nehri'nde su seviyesi düşmeye başladı. Son günlerde Bulgaristan'da artan yağışlar ve kar erimeleriyle birlikte baraj kapaklarının açılması, Edirne'de Meriç başta olmak üzere nehirlerde su seviyelerinin kısa sürede yükselmesine neden oldu. Devlet Su İşleri tarafından turuncu alarm verilen Meriç Nehri'nde debi bir süre önce 1157 metreküp saniyeye kadar çıkarken gün içerisinde düşüşe geçerek 1102 metreküp saniye seviyesine geriledi. Taşkın riski nedeniyle AFAD, Edirne Arama Kurtarma ve jandarma ekipleri sahada teyakkuz halinde görev yapmayı sürdürdü. Ekipler taşkından etkilenen çiftliklerde bulunan hayvanların tahliyesini gerçekleştirirken, Meriç Nehri çevresinde su altında kalan tarım arazileri ve bazı yerleşim alanları havadan da görüntülendi. Bölgede yaşayan vatandaşlar su seviyesindeki düşüşün sevindirici olduğunu belirtirken, ekiplerin saha kontrollerinin ve tedbir uygulamalarının devam ettiği öğrenildi.